Son bir hakkım kaldı değil mi? altı bin dokuz yüz yirmi dokuz bin doksan. Hemen gitmem lazım buraya. Eksi altı bin şurasıydı. Bir şey soracağım. Demir sete Creeper tek attı. Demir setim var. Ve tek fullden tek yedim. Normal mi şimdi sizce bu? Demir set tek yedi. Şaka falan mı bu? Ağzına sıçarım seni bir daha patlarsam. Sen kötüsün, özür dilerim. Chat'e bakarken öldü. Bundan sonra chat'e bakmayacağım. Chat beni öldürüyor şu anda, haberiniz olsun bu arada. Chat'e falan bakmayacağım. Bekleyeceğim. Bekleyin birazcık. Ne aceleniz var sanki. İki saniye bekleyin. Ayrıca oraya gitmem lazım benim hızlıca. Netherite set tam yanında patlar söyleyebilirsin. Ne kadar saçmaymış. Böyle bir şey yok da Creeper'larda. Ne kadar kim ekledi bunu? Bu Creeper ne kadar baş belasıymış. Acil taş kazma yapıp oraya gitmem lazım. Bana acil taş kazma da tahta fark etmiyor. Nereye gideceğiz? Eksi altı bin dokuz yüz yirmi altı. Ananı sikeyim. Canım da olmuyor. Yemek lazım. Yemek lazım. İyi domuz yiyeceğiz, yapacak bir şey yok. İdare etsin, canımız da olsun biraz. Nesin bilmiyorum ki. İnsansın, ne olacaksın? Benim eşyalarım nerede? Eksi altı bin dokuz yüz yirmi dokuz. Benden önce birisi giderse alırım bu arada. Bak Nete'nin yazdığını okurken yine ölüyordum az kalsın. Tamamdır Neteciğim, kendine iyi bak. Ben de şu eşyayı bulsam artık daha rahat edeceğim. Sakın kendini üzme. Eksi dokuz bin dokuz yüz dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Daha ne kadar gitmem lazım acaba? Canım tuz derik çekti. Eli'yi ben çok sevmiyorum ya. Çok mayhoş mayhoş olduğu için de yüzümü böyle bir şey yapıyor. Ekşi büşkü yapıyor o yüzden. O yüzden çok sevmiyorum. Neyse, istemiyorum şimdilik. Lootlarımı geri istiyorum. Lootlarımı geri istiyorum. Lootlarımı geri istiyorum mümkünse. Kaskımı geri şey lootumu geri verin. Lootumu geri ver. Çok değerli loot o. Eksi dokuz bin doksan mıydı? Oraya kadar nasıl gitmişim ben acaba? En Spirit dediğim gibi hemen pat diye veremeyeceğim onu. Diğer adminlerle konuşmam lazım. Yönetimle konuşmam lazım. Ondan sonra olay gelirse niye olmasın? Çünkü bu sunucu sadece benim değil. Mikrofon modeli Rodente. Rodnete. Şimdi Melikeciğim bak. <clears throat> Ananı sik. Bu Creeper'ı birisi mi koyuyor bu arada? Entity sen mi koyuyorsun? Yok, burada değil. Kim koyuyor lan bu Creeper'ları? Birisi benim trollüyor haberim yokken. Burada Creeper yoktu az önce. Orada az önce Creeper yoktu bu arada. İsmim Nahol elli sekiz, dur ekleyeyim. <laughs> Ben Melike'yim. Ben eşyalarımı istiyorum arkadaşlar, durun şimdi. Eşyalarımı geri istiyorum. Nerede ölmüştük? Eksi altı bin dokuz yüz yirmi üç. Eksi dokuz bin doksan. Bu civarda olacak. O zaman buradan aşağı kazacağız. Bana bir şey diyecektin. Melike bilmiyorum, şu an aklımdan çıktı. Kıçımda beş tane creeper patlayınca şu an aklım başka yerden düşünüyor. O yüzden çok bakamıyorum. Eşyalarımı geri alabilecek miyim peki acaba? Alıp yeniden ölürsem yok artık, burada su var. Niye burada su var? Burada niye su var ya? Y kaç diyedik? Y'ye bakmamız lazım. Y iki mi? Biz Y'de kaçtayız? otuz beşteyiz. O daha çok gideceğiz. Ya gerçekten yapacağınız işe tüküreyim ya, Creeper gibi. Creeper'ları silemiyor muyuz oyundan acaba? Silsek mi direkt? Başımıza hiç bela almasın. Yok mu öyle bir opsiyon? Görmüyorum ki anasını satayım. Aaaa! <laughs> Özür dilerim, özür. <laughs> Ananı sikerim.
Eşyaları aldın mı? Üçün birini aldım Mert. İster misin üçün birini? Harbiden benim hakkım bitmiyor bu arada, onu fark ettim. Ama yayındayım diye o yüzden. Bakayım kaç hakkım kalmış, bakmam lazım. Buradan bakabiliyoruz arkadaşlar, bakın şimdi. Burada yazıyordu, dur bir saniye bakacağım. Kaç hakkınız geldi burada yazıyordu, nasıl bakıyorduk acaba? Ben bir yine, yine mi gideceğim oraya? Buradaymış. Mevcut can bir, bir canım kalmış. Benim üç canım varmış çünkü o yüzden. O da yayıncı olduğum için. <laughs> Mevcut canım bir. Eğer bir daha ölürsem bu sefer banlanacağım. <laughs> Arkadaşlar üç canım varmış. Bekleyin, üç canım varmış o yüzden hay, ölmedim, ağlamayın lan. Ağlamayın lan. Adminim lan ben. Adminim lan ben. Ağlamayın lan. Ağlamayın, niye ağlıyorsunuz acaba? Koordinatlar neredeydi ki? Üf. Eksi altı bin dokuz yüz yirmi üç. iki. Arkadaşlar üç hakkım vardı, iki hakkım kaldı. Eğer bir kere daha ölürsem zaten banlanacağım. En azından eşyalarımı alıp öyle banlanayım. <laughs> En azından eşyalarımı istiyorum mümkünse. Daha ne kadar koşacağım oraya, lütfen artık bir şey olsun. Bir daha gideceğim. O eşyaları almadan pes etmeyeceğim, göreceksiniz. O eşyaları oradan alacağım. Ve kimse beni durduramayacak, hem de kimse. Şu an bu dakikadan sonra beni kimse durduramaz. Şu an en tryhard modumda oynayacağım. O yüzden chat'e bakamayacağım, özür dilerim şimdiden. Çünkü çok tryhard oynayacağım. Hiç beni daha önce böyle görmediniz gerçekten. İlk defa göreceksiniz bunu. Beni daha önce böyle görmediniz. Envanter clear mi çektiniz hiç bilmiyorum. Eşyalar yok olmuştur. Hayır, eşyalar sandıkta kalıyor, yok olmuyor. Eşyanın yok olması yok. Öldüğünüz zaman bütün eşyalar sandığa gider. O sandığa gidip yerden almanız lazım. Eksi altı bin dokuz yüz yirmi üç. Biraz domuz lazım. Ne olur ne olmaz. Al şunları. Bekleyin, tryhard olacağım. on yıllık Minecraftçı ilk defa tryhard, yıllar sonra tryhard olacak. Roblox, Roblox oynamıyorum dediğim gibi Minecraft oynadığım için. İkisi de çok benzer. Belki ilerleyen zamanlarda oynarız. Yolda giderken madene düşüp. Aa, bu neymiş böyle, bir saniye bir şey buldum. İlgimi çekti burası, durun şimdi. Ulak gizli bir yer bulduk. Burası neresi acaba? Ay, daha ne isteyeyim. Bu başarımı alabilen var mı benden başka? Bence yoktur bu arada. Bu başarımı almak için iksir yapmanız lazım. Ama sunucuda nedir olmadığı için kimse iksir yapamıyor. O yüzden bu başarım sadece bende var şu an. Ağlayın o yüzden. Sunucudakiler ağlayabilirsiniz. Size demiyorum, chat yanlış anlamayın sakın. Sunucudakilere söylüyorum sadece. Nether kapalı olduğu için kimse iksir yapamıyor. Eksi altı bin dokuz yüz yirmi üç, biraz daha gideceğiz. Eşyalarımı alacağım Mert, bekle. Alacağım. Heyecanlandırma. Az önce zaten ikinci kez öldüm. Dur şimdi. Şimdi ikinci elimi alalım, ne olur ne olmaz. Bu sefer alacağız. Bu sefer sıkıntı çıkmayacaktır, emin ol. altı bin dokuz yüz yirmi üçe kaçtı? dokuz bin dokuz yüz doksan. dokuz bin dokuz yüz doksan. Bakalım deneyeceğiz şimdi. Çanklar yüklenmiyor mu? Nasıl yüklenmiyor? Benden niye yükleniyor o zaman? İsrail seni kaçırırsa ne yaparsın? Ama çok yukarı çıkmam lazım birazcık. Biraz yukarıda kaldı eşyalar. O yüzden şuradan yukarı çıkacağız gibi. Benim şuraya gitmem lazım. Teşekkür ederim Furki'cim. Eşyalarım nerede benim? Eşyalarım nerede? Eşyalar yok. Eşyalar burada değil mi? Nerede lan bunlar? Eşyalarımı geri verin lütfen. Bu kadar esprik yeter. Eşyalarımı geri istiyorum mümkünse. Ya eşyalarımı geri verirseniz ya da ağlarım. Hayır, bir daha sakın beni öldüremezsin. Ağzına vururum. Sakın bir daha beni öldüremeyeceksin. Hayır, öyle bir şey yok. Canlı yayına rastgele mi? Birazcık rastgele. Aslında şöyle yapacağız. Bundan sonra rastgele olmasa daha iyi. Büyük ihtimal hafta içi saat akşam yedide yaparız bundan sonra. Önümüzdeki hafta şey yaparız. Akşam yedide yaparız yayınları. Bütün yayınlar akşam yedide olur.
En iyisi bence o saat. Bunlar niye bu kadar zor kırılıyor ya? Elmas buldum. <laughs> Tavcık hoş geldin. Hani tahta kazma var elimde ama elmas buluyorum gerçekten. Böyle şans mı olur ya? Sunucuya girmek için Kick'te ya abone olman lazım ya da altı saat boyunca Kick'te beni izlemen lazım. Onun dışında YouTube'da katıla katılman lazım. Mutlu da ölmüş. Enayi Mutlu. YouTube'da yakında katıl açılacak. Katıl diye bir şey gelecek. Oradan direkt katıla gelirsen sunucuya katılma bileti alabilirsin. Ben de şans yok ki. Keşke şans olsa. Şans olsa zaten böyle mi olurdum? Neyse. Yanında Warden doğdu, nasıl yani? Sen Warden mekandasın. Şeyine mi geziyorsun? Warden mekanda falan mı geziyorsun şu an? Eren'cim onun dışında şöyle bir şey var. Ben mesela YouTube'a video atıyorum ya. O attığım videoların altında rastgele üç kişiye ismini yazan üç kişiyi sunucuya alacağız. O yüzden şey yapacağız şimdi. Kanala yeni bir video gelecek. O gelecek videonun altına ismini yaz. Oyuncu ismini yaz. Oradan ekleyeceğim sana. Bir süre gitsin eşyalar gitsin diyor. Eşyaların hepsi sandıkta. Elmas vereyim. Gerek yok, sen rahat ol. Bana bırak evlat. Daha ne kadar gideceğim böyle acaba? Bence o iskelet gitmiştir oradan. O iskelet oradan gitmiştir bile. altı bin dokuz yüz yirmi üçe kaçtı bu? dokuz bin dokuz yüz doksan. Bizim böyle gitmemiz lazımmış zaten en baştan beri. Her yerde elmas var. Her yerde bir şey var. Eşyalarımı istiyorum. Elmas istemiyorum. Elmasların yanından geçiyorum iki saatten beri. Tahta kazma istemiyorum lütfen daha fazla. Mümkünse taş kazma verin. iki saat bunlarla kazamayacağım. Ne kadar yavaş. Yıllardır sanki buradaymışım gibi hissediyorum artık. Yok artık burada kaldık. Öyle bir şey olmayacak değil mi bu arada? Öyle bir şey olma ihtimali yok değil mi bu arada? Ben en azından bir şey bulduk. En azından yeryüzü var. Burada bir şeyler var. Neredeyiz acaba şu an? Koordinatlara göre şöyle gideceğiz. Her yerde elmas var. Her yerde elmas var. Her yerde elmas var da işte bil bakalım ne yok. Her yerde elmas var ama bil bakalım ne yok. dokuz bin altı yüz, dokuz bin dokuz yüze kadar biz nasıl gideceğiz? Yanlış mağaraya gelmişim ki ben. Burası yanlış mağara. Burası yanlış mağara. Kaldık burada, çıkamıyoruz da şimdi. Hala pes etmeyeceğim. Hala çıkma ihtimalimiz var. Enderman almıyor evet. Bekleyin, şurada hala şey var. Taş kazmaya gideriz hızlıca. Yeryüzüne çıkmam lazım. Benim dokuz bin dokuz yüz doksana gitmem lazım. Sen şöyle yapacağız şimdi. Bayağı iyi çıkmamız lazım o zaman. O zaman biz niye buraya geldik? Gerçekten hızlı hareket ettiğim için böyle oluyor. İnat etme. Pes etmeyeceğim İlyas, abartma. Niye pes edeyim ki? Ne gerek var? dokuz bin dokuz yüz doksan, dokuz bin altı yüz daha çok gideceğiz. Eşyalarını al hemen. Bir saniye, benim eşyalarımı alacak var mı aranızda? Vallahi varım bak. Benim eşyalarıma dokunan olursa direkt öldürmek zorunda kalırım. Kimse benim eşyalarıma dokunamaz. Demirleri kaz öyle git. Mantıklı ama şey, bir saniye. Benim yemeğe de ihtiyacım var. Mikrofon kapalıymış iki saat. Nereye geldik biz? altı bin dokuz yüz doksan. Hı, böyle gideceğiz. Burası çıkış mı acaba? Galiba burası çıkış gibi. Bir saniye, burası orası mı? Evet burası orası. Burası öldüğüm yer. Burası öldüğüm yer değilmiş. Daha çok gideceğiz. Burası o kadar çok benziyor ki ama değil işte. Yukarıda yazdığın şey. Yukarıda yazdığın şey çok saçma değil mi? Niye okuyorum ki onu? Eren'cim kendine iyi bak, görüşmek üzere. Öldüğümüz yere artık gidersem sağ salim başka bir şey istemeyeceğim. Minecraft'ta mevsimler mi gelecekmiş? Benim hiç haberim yok valla. Gelirse süper olur bence. Oyuna farklılık katar birazcık. Bence olması gereken bir şey zaten. Bence kesinlikle olması gereken bir şey Melike bu arada. Eray der misin? İyi tamam. Eğer aklıma gelirse diyeceğim.
Ama söz veremiyorum dediğim gibi sürekli unuttuğum için. Eksi altı bin dokuz yüz yirmi diyor. Şimdi altı bin dokuz yüz yirmi üç burası. Tamam, burayı kazacağız. Tam koordinat neresi? Eksi dokuz bin dokuz yüz doksan. altı bin dokuz yüz yirmi iki. Tam burayı kazacağız. Buranın altında eşyalarımız var. Tam burası, buranın altında olacak eşyalar. Hepsi burada. Sonunda eşyalarımızı bulduk. En sonunda hepsini bulduk. Eşyalar hepsini bulduk. Bir şey görmüyorum ki anasını satayım ya. Hani hiçbir şey görmüyorum şu an, ekranda var, hiçbir fikrim yok. Biz neredeyiz? Eksi yirmi dört diyor. Eksi iki, ikiye gitmemiz lazım. Biraz daha yukarı çıkacağız. Eşyalar buranın üstünde olacak. Eşyalar alınmış. Hayır, kimse almadı eminim. Eminim kimse almadı. Ya nereye geldim? Burası neresi? <laughs> Ama sadece eşyalarımı istemiştim. Gerçekten hepsi bu. Bekle bekle, burada güzel lootlar vardır, durun şimdi. Burada var ya ne loot vardır şimdi. Bekleyin, burada kesin loot vardır, güzel lootlar. Burası değerli bir şey mi bu arada? Ben hiç bilmiyorum, daha önce hiç gelmedim buraya. <laughs> İlk defa geldim şu an. Etrafta hiçbir şey yok. Şurada var sadece. altı bin dokuz yüz doksan altı. Bizim öldüğümüz yer neresiydi? altı bin dokuz yüz yirmi üç, şöyle gideceğiz. O zaman şöyle gidelim birazcık. Burada bile vergi kesmeyi unutmuyor. <laughs> O zaman şey yapalım. Eşyaları aldıktan sonra buraya gelebiliriz bu arada. Bence şöyle yapalım. Eşyalarımı alalım, ondan sonra buraya bakalım ne varmış diye. Bedrock gelirse duyuru yap. Discord'a gelsen ben oradan duyuru yaparım. Büyük ihtimal yarına kadar hallederiz onu da. altı bin dokuz yüz yirmi üç burada. Buranın aşağısında eşyalarım, eşyalarım olması lazım. altı bin dokuz yüz yirmi üç buranın aşağısında. Tahminimce eşyaların hepsi burada olacak. Hani diyordun ya sürekli bulamazsın demezsin diye, bak ne yaptım. Bütün her şeyimi geri buldum İlyas. Her şeyimi geri buldum. Hem de her şeyimi. Her şeyimi geri aldım. Çünkü inat ettim o yüzden. Pes etmedim. Pes etmediğim için her şeyim geri geldi. Bu hayat böyledir işte İlyas. Pes etmezsen senin oluyor. Bu da benden sana ders olur. Sen olsan pes ederdin çünkü o yüzden. Şimdi ben o geri şeye dönmek istiyorum. Trial Chambers'a dönmek istiyorum. Nasıl yapacağız onu? Oraya geri dönmek istiyorum şu anda. O görmüş olduğum şeye geri gitmek istiyorum mümkünse. Benim orada bir hesabım vardı. Kapanmamış. Acaba oraya nasıl gidiliyor? Keşke koordinat alsaydık ya. Sırf koordinat almadığım için şu an bulamıyorum gerçekten. Böyle bir şey mi olurmuş? Sunucuya kimler girebiliyor? Sunucuya girmek için belli koşullarımız var. Ya Kick'ten abone olman lazım ya da altı saat boyunca izlemen lazım. Onun dışında yakında şey gelecek YouTube'a. Katıl butonu gelecek. Oradan katılırsan oradan da gidebilirsin. Ya da YouTube'daki atacağım videonun altına ismini yazarsan şansla çekiliş yapacağız. Oradan da gelme ihtimalin var. Yayın tekrarına şu an o kadar bakamayacağım ya. Onu da çok üşendim şu an. Ama buradan gelmiştim, hatırlıyorum şu an burayı. Sanki buradan gelmiştik. Yanlış hatırlamıyorum. Eğer biraz daha oynarsam monitöre şimdi yumruğu bir koyarım var ya şimdi monitörü yumruğa. Benim eşyalarım nerede hiçbir fikrim yok. Geldiğime bakarım artık, umurumda değil. Zaten sandık kırk sekiz saat boyunca duruyor. O yüzden eşyalar hala orada. Eşyalarımız kaybolmayacak. kırk sekiz saat orada duracak. Ben YouTube'a atacağım. Kesip YouTube'a atacağım. Video YouTube'a düştüğü zaman sunucuya gelmek isteyen insanlar sadece Minecraft ismini yorumlara yazsın.
Oradan çekilişle üç kişi alacağız. Parası olmayanlar için düşünüyorum. Anthony Colt hoş geldin. Anladıysanız artık gidiyorum ben. Beni yayın al ne ya? Ayarlayacağım oraları. Efendim Furki. Efendim Furki Sama. Efendim Furki Sama. Duydunuz mu arkadaşlar, var mı sorunuz? Minecraft hesabı Minecraft hesabı almayacağım Melike. Sunucu alacağım. Minecraft hesabı ne alaka Melike? Minecraft hesabı alacak para nereden bulayım ben şimdi? Nasıl öldü? Mert vallahi seni vururum bak ya. Vallahi seni vururum bak ya. Baby canlar ben gidiyorum o zaman. Ben zaten Creeper tarafından patlatıldım. Benim şu anda ekrana bakmamın hiçbir mantığı yok. Gülme komşuna gelir başına. Sunucuya katılmak paralı mıydı? Sunucuya katılmak için Melikeciğim abone olman lazım. Eğer abone olamıyorsan altı saat boyunca yayın izlemen lazım. Eğer altı saat kadar beklemek istemiyorsan YouTube'dan atacağım videonun altına Minecraft linkini yazacaksın. Oradan çekilişle insan olacağız. Kurallarımız bu şekilde. Sunucuya gelirsem yanına alır mısın? Bakarız bakarız bakarız. Bakarız bakarız bakarız. O zaman ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Yarın yine akşam saatlerine görüşmek üzere. Öptüm hepinize de, kendinize iyi bakın. Dikkatli olun, sakın Creeper tarafından kıçınız patlatılmasın çünkü gerçekten bugün onu yaşadım. Neyse konumuz bu değil. Kendinize iyi bakın.